Bilim insanları tarafından harika çocuk olarak adlandırılan Fransız matematikçi Blaise Pascal, çağının en büyük matematik alimlerinden biri olmasının yanı sıra ilk rakamsal hesap makinesinin de mucidi oldu. Pascal daha çocuk yaştayken matematik konusunda müthiş yeteneğini ortaya koydu. Öyle ki yaratıcı matematik fikirleriyle kısa sürede harika çocuk unvanını kazandı. Henüz 12 yaşındayken hiçbir geometri bilgisine sahip olmadığı halde daireler ve eşkenar üçgenler çizmeye başladı. Dahası bir üçgenin iç açılarının toplamının iki dik açıya eşit olduğunu kendi kendine buldu ve bu buluşuyla bilimin öncüleri arasına girmeyi başardı. Bir bilim devrimcisi olan Pascal, babasının vergi toplama memuru olarak tayininin çıkması üzerine Paris'i terk ederek Rouen şehrine yerleşti. Ancak babasının vergi hesaplamaları için çok zaman harcadığını gören Pascal, dişli çarklarla çalışan ve 8 haneli sayılara kadar toplama çıkarma işlemleri yapabilen bir hesap makinesi geliştirdi. Pascal, 3 yıl süren bu çalışmanın sonunda bitirdiği makinesini 1645'te tanıttı ve daha sonra 20 makine daha üretti. Pascal'ın bu başarısı Fransa Kralı tarafından da takdir edildi ve kralın imzaladığı bir belgeyle Fransa'da hesap makinesi geliştirme ve üretme hakkı Pascal'a verildi. Ünlü bilgin sadece teorik bilimlerde değil, pratik ve deneysel bilimlerde de derin bir araştırmacıydı. Matematik alanındaki pek çok çalışma ve buluşunun yanı sıra fizik alanında da çok önemli keşifler yaptı. Yaptığı bir deneyle dağa çıkarılan barometredeki civa sütununun daha aşağıda olan vadideki hava basıncından az olduğunu gösterdi. Böylelikle atmosfer basıncının yükseklikle değiştiğini ortaya koydu.
Pascal, matematik çalışmalarına yoğunlaştığı zamanlarda sağlığını ihmal ettiği için doktorunun önerisiyle çalışmalara ara verdi ve şans oyunları ile vakit geçirmeye başladı. Bu oyunlarda kazanma şansını hesaplamasını isteyen arkadaşının önerisiyle konuyu matematiksel açıdan inceledi. Pascal üçgeni olarak bilinen üçgen yardımıyla şans oyunlarında kazanma olasılıklarını hesapladı. Pascal üçgeni, üçgende yer alan sayıların kendi üstünde bulunan sayılarla toplanıp yazılmasıyla elde edilen, bunun yanı sıra her satırın sonuna ve başına bir rakamı yazılarak oluşturulan bir üçgendi. Aslında bu üçgen Pascal'dan yüzlerce yıl önce Hindistan'da ortaya çıktı. Ardından Doğu'nun yetiştirdiği en büyük bilginlerden biri olan Ömer Hayyam, üçgenin kullanımını eserlerinde açıkladı. Ancak Avrupa'da üçgenin çeşitli amaçlarla kullanılabileceğini gösteren ve kullanım alanlarının tümünü bir arada yayınlayan Pascal oldu. Dahi matematikçi, üçgen hakkındaki tüm bilgileri derledi ve olasılık hesaplamalarında nasıl kullanılacağını büyük bir ustalıkla açıkladı. Bilim dünyasının en önemli düşünürleri arasında yer alan Blaise Pascal, buluşlarıyla matematiğin pek çok sırrını keşfetti ve yepyeni bir matematik dünyası yaratmayı başardı.